Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, bugün size çok pratik ve muhteşem sosuyla nefis bir elmalı kek tarifim var. Bu tarifi sizlere ısrarla tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli, çok pratik bir tarif. Hemen tarifin detaylarına geçeyim. Uygun bir karıştırma kabının içerisine bir su bardağı sıvı yağ. Bu arada e, kullanmış olduğum bardak ölçüsü üç yüz mililitredir. Bu kısımda sizler de oldukça büyük bir bardak kullanın lütfen. Evet, yine aynı şekilde büyük bir bardakla bir su bardağı toz şeker ve yine bir su bardağı yoğurtu karıştırma kabının içerisine alıyorum. Elmalı ve tarçınlı, tam da sonbahar mevsimine uygun bir kek arkadaşlar. Gerçekten lezzeti de çok şahane. Üzerine bir paket vanilya ilave ettikten sonra mikserle tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Bu arada tarifte kullanmış olduğum malzemelerin tamamını açıklamalar kısmına ekliyorum. Detaylı bir şekilde oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Evet, toz şeker tamamen eriyene kadar, karışım tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar mikserle karıştırdım arkadaşlar. Ve karışımın bu kısmından bir bardak ayırıyorum. Bu kısmı kekimizin üzerinde sos olarak kullanacağız. Gerçekten şahane bir lezzet verecek. Sizler de bu tarifi denediğinizde göreceksiniz. Hem sosu pratik hem de keki hazırlamak çok pratik. Evet, sosumu ayırdıktan sonra kekimin yapımına devam ediyorum. Karışımın içerisine üç adet yumurta ekliyorum. Bir pakette kabartma tozu ilave ettikten sonra tekrar mikserle çırpmaya devam ediyorum. Bu şekilde bir iki dakika boyunca, e, karışımı çırpmaya devam edelim arkadaşlar. Yumurtalar hafif kabardıktan sonra çırpmayı bırakabiliriz. Videonun sonunda da göreceksiniz, puf puf dokusuyla yumuşacık bir kek oluyor arkadaşlar. Kekin içerisinde ben yarım çay kaşığı kadar tarçın kullanacağım. Dilerseniz çekilmiş ceviz de kullanabilirsiniz. Evet, yavaş yavaş un ilave ediyorum. Yaklaşık bir buçuk su bardağı kadar un yeterli olacaktır. Un ilave ettikten sonra tel çırpıcıyla karıştırmaya devam ediyorum. Bu kek tarifini sizler de ailenize ve arkadaşlarınıza gönül rahatlığıyla yaparak ikram edebilirsiniz. Gerçekten beğenileceğinden hiç şüpheniz olmasın. Yaklaşık bir buçuk su bardağı un ilave ettikten sonra tekrar hamurumu şöyle bir karıştırıyorum. Kıvamını videoda detaylı olarak görebilirsiniz. Kek hamuru tam da bu kıvamda olmalı arkadaşlar.
Evet, daha önce de söylemiş olduğum gibi yarım çay kaşığı toz tarçın ilave ettim. Dilerseniz bu aşamada çekilmiş ceviz de kullanabilirsiniz. Eminim o da çok yakışacaktır. Kek hamurumuz hazır. Uygun bir fırın kabının içerisini önce sıvı yağla biraz yağlıyorum. Kekimizin yapışmadan kolayca çıkması için mutlaka fırın kabını sizler de yağlayın. Sonrasında hazırlamış olduğum kek harcımın tamamını fırın kabının içerisine boşaltıyorum. Üzerini şöyle bir düzledikten sonra üç adet elmam var arkadaşlar. üç adet elmayı bu şekilde dilimledim ve kekimin üzerine videoda görmüş olduğunuz şekilde diziyorum. Bu tarifte ben elma kullanmayı tercih ettim ama dilerseniz mürdüm eriği veya şeftali de kullanarak hazırlayabilirsiniz. Kekim pişmek için hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında otuz otuz beş dakika arası kekimi pişmeye gönderdim. Görmüş olduğunuz gibi kekimiz pişti bile arkadaşlar. Üzerinde bir avuç kuş üzümü kullanacağım. Şöyle üzümlerimi de kekin üzerine serpiştiriyorum. Üzüm de elmaya ve tarçına çok yakışıyor arkadaşlar. Yerken de çıtır çıtır bir doku veriyor. Sizlere de kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, hazırlamış olduğum sosu ılıyan kekimin üzerine gezdiriyorum. Mutlaka kekimiz ılımış olmalı. Ben de bu kek tarifiyle çok sevdiğim bir ablamın ikramıyla tanıştım. Gerçekten şahane bir lezzeti vardı. Hemen tarifini istedim. O da sağ olsun tarifini verdi arkadaşlar. Ben de sizler için hazırlayıp kanalımda paylaşmak istedim. Sizlere de ısrarla tavsiyemdir. Mutlaka deneyip ve tadın. Üzerine son olarak hafifçe tarçın serptikten sonra kekimiz artık hazır arkadaşlar. Dilimleyip servis edebilirsiniz. Gerçekten şahane bir lezzeti var. Şöyle bir dilim alarak sizlere kıvamını, iç dokusunu da detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Umarım tarifimi buraya kadar izlemiş ve keyif almışsınızdır. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum.
İçerisindeki tarçın, elma ve kuş üzümleriyle, muhteşem sosuyla ve pamuk gibi dokusuyla kekimiz artık servise hazır. Hemen sizler için şöyle bir tabağa alarak kıvamını, pamuk gibi dokusunu detaylı bir şekilde gösteriyorum. Küçük bir hatırlatma yapayım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğenilerinizle kanalıma destek olmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olan arkadaşlarımdan mutlaka yorumlarını bekliyorum. Güzel tariflerde buluşabilmek dileğiyle inşallah. Afiyetle kalın, hoşça kalın.